Bir yol versen aşabilsem şu yamacı diyorum. Diken olup ayaklarıma batan yolları. Tepeden tırnağa sırılsıklamım. Aşkla pazarlık olmuyor. Güvenemiyorum. Belki de unutursun. Unuttum sanıp örtbas edersin. Ya da elinin tersiyle itersin. Peki yüreğin görmezden gelebilir mi? Öldürsem olmuyor. Süründürmek istiyorum, içim acıyor. Aç kalsın diyorum, vicdanım sızlıyor. İki göz, iki çeşme. Ağlıyor aşk. Ağlıyor aşk. Gururu bırakıp sevsem diyorum. İliklerim sızlıyor. Yumruğumu sıkıp dizlerimi dövsem, aşk laftan anlamıyor. Batıyorum dağların yamacından. Hüzünlü güneş yüzünü devirince, bir yanım gece, bir yanım gündüz, bir yanım sen diye kanarken susuyorum. Hiç bu kadar çaresiz kalmamıştı ellerim. Akmayan vuslat dilbazlık içinde. Dil yarası mı yoksa gönül yarası mı? Ya da gönlümün kavgası mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.